Rüşvet. Ömer Seyfettin. Çarşı meydanının büyük çınar ağaçları yere düşen gölgelerini alacalandırarak fısıldaşıyorlardı. Güçlü bir rüzgar esiyordu. Avukat Hacı Namık Efendi kağıtları uçmasın diye zümrüt bir kameliyeye benzeyen küçük dükkanın camlarını indirdi. Sonra gitti, açık kapıyı iterken heybesi omuzunda, semerli atının yuları elinde, sarıklı, kısa boylu, yuvarlak bir köylünün yaklaştığını gördü. "Merhaba Ali Hoca," dedi. "Böyle vakitsiz ne arıyorsun burada? Daha pazara 2 gün var." Köylü siyah, sivri iki noktaya benzeyen mini mini gözlerini daha çok küçülterek "Aleykümselam efendi, belaya düştüm, bir dava için geliyorum," diye başını salladı. "Ey gel, biraz konuşalım bakalım." "Konuşalım. Derdini anlat bana bakayım. Senden başka zaten kime anlatacağım?" Atının yularını peykerin destek direğine bağladı, küçük dükkanına girdi. Ceviz yazıhanenin sağındaki hasırlı alçak sedire oturdu, heybesini yanına koydu. Namık Efendi'nin uzattığı tabakadan cigara sararken davasını anlattı. Hasmı, köyün muhtarı Huysuzoğlu'ydu. Ona ait bir arsanın üzerine Ali Hoca vaktiyle bir bina yaptırmıştı. Şimdi o neden sonra bu binayı sahiplenmeye kalkıyordu. Oysaki bina kiminse yerde onun demekti. Namık Efendi kır sakalını kaşıdı. Gözlüğünün üstünden bakarak "Sen haksızsın Ali Hoca," dedi. "Haksız mıyım? Evet. Hayır, ben haklıyım. Neye binayı yaparken sesini çıkarmamış? Çıkarmasın. Ben haklı olduğumu biliyorum Namık Efendi. Davadan vazgeçmem. Kaybedeceksin. Edeyim, zararı yok ama davadan vazgeçmem." Namık Efendi haksız davaları almazdı. Ali Hoca'nın vekalet önerisini reddetmek istiyordu ama Bozüyük köyünün halkı 30 yıllık müşterileriydi. Eşek ahırını beller gibi onun dükkanını bellemişler, hükümetteki her işleri için ona başvurmayı adet edinmişlerdi. Kışlık yiyeceği de hemen hemen tümüyle oradan gelirdi. Sonunda "Pekala, senin bu işine bakayım, kaybedince bana darılmayacaksın," dedi. "Darılmam ama niye kaybedeceksin? Çünkü haksızsın. Yargıca güzel bir koç göndersem ne? O zaman davayı kazanamaz mıyım? O zaman hiç kuşkusuz kaybedersin işte. Niçin? Yeni yargıç senin bildiğin adamlardan değil." Ali Hoca avukatının heyecanını anlayamıyordu. Ondan yeni yargıcın övgüsünü uzun uzadıya dinledi. Bu kişi rüşvetin, hediyenin korkunç bir düşmanıymış. En haklı bir davacı kendisine rüşvet verme girişiminde bulunsa o saatte onu haksız çıkarırmış. Ali Hoca, "Allah böyle doğruları dünya yüzünden eksik etmesin," diye dua etti. Namık Efendi, "Amin, amin," dedi.
Davaya, doğruluğa ilişkin bir saat kadar konuştular, vekalet için anlaştılar. Avukat umutsuzdu. Bu işi hatır için alıyordu. Haksızlık o kadar meydandaydı ki. 2 hafta sonra aynı saatte Ali Hoca yeşil boyalı dükkanın kapısında göründü. Namık Efendi bir dilekçe yazıyordu. Gözlüğünün üstünden müşterisini görünce güldü. "Hoş geldin be, ne dersin, davayı kazandık," dedi. Bu kadar haksız bir yargıyı yargıcın nasıl verdiğine bir haftadır şaşıyordu. Ali Hoca soğukkanlılıkla, "Benim gönderdiğim koç sayesinde kazandık," yanıtını verdi. "Ne? Sen yargıca bir koç mu gönderdin?" "Evet." "Buna cesaret ettin ha?" "Evet ama sen bana rüşvet düşmanıdır, kim hediye verirse haksız çıkar dememiş miydin?" "Evet. Ben de koçu gönderirken kendi adımı vermedim. Ya ne yaptın?" "Hasmım Muhtar Huysuzoğlu'nun adını verdim." Yaşlı avukatın kalem elinden düştü, arkasına dayandı, karşısında parlayan mini mini siyah gözlere baka kaldı. Meydandaki büyük çınar ağaçlarının derin fısıltıları, kapıda ayakta duran Ali Hoca'nın yanlarından, tepesinden, bacaklarının arasından giriyor, duvarlarına eski vilayet gazeteleri yapıştırılmış dükkancının içini dolduruyordu.